Sana orada verdim. Kobra. Gelip niye buraya çökmeye çalışıyorsun? Ben de onu anlamıyorum. Oraya verdik sana. Sinekten yiyemiyor hayvanlar ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok sıcak var. Nereye götüreyim? Gölgeye mi götüreyim yemekler? Anlamadım ki. beş dakika yemek yedirttirmiyor sinekler ya. Şaka gibi ya. Şşş, hayır. Bak oradaki kemiği gördü. İlk önce bunu yiyeceksin paşa. Ondan sonra gel buraya. Bak sana verdim ben buraya kobra. Gel. Arkadaşlar kelle suyuna yine ekmek, mama şey yaptık. Şurada da kellenin devamı var. Hemen sinekler konuyor. Biraz yesinler dedim. Ondan sonra onları vereceğim. Şimdi onları verirsem hiç yemeyecekler. Yani yerler de sinekler falan konacak. Kobra'ya buraya verdik. Gidiyor mamanın yemeğine çökmeye çalışıyor. Ya bu sinekler bu kadar, ayaklarınızı çırpın ya çocuklar. Ayaklarınızı çırpın, bir şeyler yapın. Kaçın şu sineklerden ya. Kaçamıyorlar arkadaşlar. Yani ben anlayamıyorum şu. Gel kızım gel. Gel tamam, buraya verelim senin yemeğini. Ne oldu senin kafana, ne oldu? Gel. Gel buraya. Hayır. Al oradan gel. Gir oradan gel. Tamam. Kobra sen. İki tane daha zaten lüplet onu bitir de.
Orası biraz daha gölge ya. Bir nevi iyi. Çok sıcak var. Al hadi al. Al. Sana şu dilli kısmını vereyim. Ah ulan elimden kaptı eşek. Toprakta yeme lan. Sana da öbür kısmını vereyim. Gel bakayım. Geçen sefer sana dilli kısmını vermiştik. Bu sefer bu kısmını al bakayım. Toprağa götürdü ya. Çok sıcak var. Sen zaten hiç acıkmıyorsun. Anlamadım ben. Angel senin bu işini. Şimdi Angel'ı salsam var ya, eyvah kıyamet kopar. Geçen öyle bir hata yaptım ben. Ya daha doğrusu böyle hemen salmadım. Hata derken çevreyi gözlemlemedim. Hatam oydu. Kemik varmış. Kobra çarpıyordu az kalsın Angel'ı. Çeneyi ayırabilecek mi acaba? Ulan elimden kaptın hemen lap diye. Buraya geldin ya. Şöyle dışarı otluğa motluğa götürseydim bari ya. Eşek sıpası ya.
Yedi. Ayırdı. İki tane çene kemiği kaldı arkadaşlar. Kobra kellenin işini bitirdi. Şu sinekler de kobranın işini bitirecek. Mamba'ya bakalım. Mamba! Bana hırlamıyorsun değil mi lan? Kızım. Mamba'nın kafa delinmiş. Bir delik var Mamba'nın kafada ama ne deliği bilmiyorum. Şu ana kadar öyle kemik yerken falan bana hırladıklarını duymadım arkadaşlar. Çok şükür. Bana hırlamıyorsun değil mi? Ama çok da yaklaşmamak lazım yine bir şekilde. Hayvanı iyice zorlamamak lazım yani. Kemik verdiysen almaya çalışmayacaksın. Evet. Bir kelle ziyafeti daha çektiler. Evet arkadaşlar. Hava biraz daha serinlesin, belki göle götürürüm onları. Şu anda sıcakta başıma güneş geçip bayılırım. O yüzden <laughs> güvercinler güvercinler tekrardan yumurtladı arkadaşlar.
Bir çiftimizi yukarıya yumurtlattım. Oralarda takılıyordu. İçerideki yumurtalı yukarı koydum. Yukarı. Biri de tekrardan eski yerine yumurtladı. Ee, ya bu sıcaklarda yavru alma iyi değil diyorlar ama arkadaşlar ben bu güvercinleri şey yapıyorum yani. Böyle kendi hallerine bıraktım. Hiç dişi erkek ayırmıyorum. Öyle büyük kümesim de yok. Kapatmak da istemiyorum. Bir yavruları kapattık şuraya. Arada çıkarıyorum, kapalı, kapatıyorum. Artık yavrulayan yavrulayacak yani. Onlar da sıcakta kendini bilsinler. Hava sıcak sonuçta. Bir arkadaş kobranın kuyruk saran e, sarmış halini alırsın falan dedi bana. Mamba ile Azat'ı çiftleştirirsen. Arkadaşlar kobra zaten kuyruk sarıyor. <laughs> Onun da söyleyeyim yani. Kobra zaten kuyruk sarıyor. Yani kobranın kuyruk sarmış halini üretmemize gerek yok. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Fikir, öneri ve video isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Yine yemekte bir aksiyon yaşadık. Ee, kobra kendi yemeğine bırakıp Mamba'nın yemeğine çökmeye çalıştı ama Mamba aferin kızım direndi ve müsaade etmedi. Hoşça kalın.